Sevgili YouTube kanalı izleyicilerim, umarım iyisinizdir. Artık yılın son günündeyiz. Umarım geçmişten derslerin çıkarılıp geleceğe bu derslerden artık ibretler alarak yeni yol haritaları çizip güzel kazançlar elde edebileceğimiz yeni bir yılı hep beraber yaşamış oluruz arkadaşlar. Evet, biz elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Eğer bizim anlatımlarımızla yanlış yönlenip sıkıntı yaşayanlar varsa haklarını helal etsinler. Yalnız biz kimseye ne al dedik, ne sat dedik, ne tut dedik. Yani işin bu boyutta var ama biz yine de helallik alalım. Yani standart kuralları işlettik. Sizlere bir şeyler vermeye çalıştık. <clears throat> Elimizden geldiğince gece gündüz videolar atarak yardımcı olduğuma inanıyorum. Ki bunu mesajlardan anlıyorum. Eğer üzdüğümüz kişiler varsa da onlardan helallik istiyoruz tabii ki. Evet. Sayemizde bir şeyler öğrendiyseniz veyahut da bize bakarak bu teknikleri kullanarak bir şey kazandıysanız da bizim için en büyük kazanç budur. Yani birilerinin duasını aldıysak ne mutlu bize diyoruz geçen yıl için. Evet. Gelecek yıl içinde arkadaşlar daha da hızlanarak daha güzel videolara imza atacağımıza inanıyorum. Artık bu emtialarla ilgili videolarda epey talep geliyor. Onlardan, Bitcoin'lerden, yine Forex'teki para birimleri üzerinden Twitter'da ve Instagram'da epey bir soru var. Artık diyorum ki ben sadece hisse senetleri değil, biraz da onlara da ara ara bir vakit ayırayım diyorum arkadaşlar. Ama önceliğim her zaman hisse senetleri. Çünkü takipçilerim bu hisse senetleri üzerinden bizi takip ediyorlar. Onları kırmamak adına ağırlıklı olarak yine hisse senetleriyle devam edip diğer Forex, emtia, kripto paralar üzerine de videolar paylaşmayı düşünüyorum yeni yılda. Sizlere biraz daha fazla zaman ayırmayı düşünüyorum. Umarım iyi geçer artık yeni yılımız. Geçmiş geçmişte kaldı canım diyerekten artık biz önümüze bakacağız ve dersler, ibretler alarak yeni yılımızı şekillendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet. Ekranımızda standart yasal uyarımız kesinlikle alım satım tavsiyesi içermemektedir. Destekler, dirençler varsa formasyonlar gösterilmiş olup sadece bu sayfaya dayanarak yapacağınız bilgiler, işlemler sizlerin risk ve getiri tercihine uygun sonuçlanmayabilir dedikten sonra hemen hisselerimizin teknik analizine geçelim. Yapı Kredi Bankası Evet, şöyle baktığım zaman arkadaşlar Yapı Kredi'de. Şimdi arkadaşlar borsa bir kumarhane değildir. <clears throat> Onu her zaman dillendirdik değil mi? Borsa fırsatların her zaman geldiği, fırsatların hiçbir zaman için bitmediği bir sahadır, bir yatırım aracıdır. Bakınız her zaman bunu söyledik arkadaşlar. Şöyle iki tane dip noktası tespit ettiyseniz, diyelim ki hisselerimiz buralarda. Ya atın bu çizgiyi, TradingView'de atın, o orada kalıyor zaten. Şu üçüncüde mutlaka altın vuruşu yapın arkadaşlar. Biz her zaman bunları size öğütledik, bunları tavsiye ettik. Ya, tutan tuttu. Ya, tutamayan içinse söyleyecek bir şeyimiz yok arkadaşlar. Evet, şu anda Yapı Kredi Bankası arkadaşlar birçok böyle sağlam hissede gördüğümüz, yani sağlam dediğimiz böyle BIST 30 hisseleri, tekniğe uygun hisselerde gördüğümüz şu daralma hali içerisinde. Eğer birçok hissede gördüğümüz durum önümüzdeki yıl içerisinde yukarı yönlü hareketin devamı gelirse şu şekilde arkadaşlar, buraların kırılımıyla beraber biz belki 130 binleri, 140 binleri test edebiliriz, görebiliriz. Çünkü buradaki kırılımla beraber şu aradaki mesafe kadar yukarıya bir yolculuk teknik anlamda söz konusu olması gerekli arkadaşlar. Yani şu şekilde bir yüksekliği biz yukarı yönlü bakınız kırılımla beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Test etmemiz gerekli. Bu da ortalama baktığımız zaman bakınız bu hissenin 4.20'lere kadar gidebileceğinin anlamına geliyor teknik anlamda. Evet. Yine ilk etapta bakın şu noktalarda baz alarak hareket edersek ilk kırılımla beraber bizim göreceğimiz nokta 3.10 bantlarını test edebiliriz arkadaşlar. Sindire sindire bunların da belli bir yere geleceğine inanıyorum. Çünkü görüntü biraz yukarı yönlü arkadaşlar. Yani birçok hissede bu sıkışmayı görebiliyoruz. Yapı Kredi Bankası da bunlardan bir tanesi. Evet. Şöyle haftalık bakalım. Evet. Sevgili dostlar, haftalık baktığımız zaman bakınız bu noktada Evet. Yani bizim hedefimiz 2.90 bantları haftalıkta gözüküyor. Yön yukarı. Yani 0.50'lik bir primleme daha yapma ihtimali yüksek duruyor arkadaşlar. Bu seviye eğer kırılırsa yukarı yönlü hareketimiz hızlanarak devam eder arkadaşlar. Evet, şu aradan baktığımız zaman şöyle şurayı değerlendirelim arkadaşlar. Evet. İşin büyük boyutuna bakarsak, evet. Bakın burada yükselen, burada düşen. Burayı fake kabul edersek arkadaşlar nihayetinde bizim yukarı yönlü bir hareketimiz genel anlamda söz konusu. İş şu bölgenin kırılmasıyla şöyle 2.80-2.90 bu bölgelerin kırılmasıyla arkadaşlar bu iş yukarı doğru patlağını verir. Ve şu seviyeleri test edebiliriz teknik anlamda arkadaşlar. Evet. Destek çizgimiz kırılmadığı müddetçe takibe devam. Vakko. Şimdi Vakko Efendi haftalık grafik bazında baktığımız zaman direnç bölgesinde arkadaşlar 4.72 bandı aşılırsa yola devam eder. Hatta bu seviyenin aşılmasıyla şu aradaki prim kadar en azından 6-7 bandına dahi yolculuk söz konusu olabilir. 4.72 haftalıkta güçlü direnç bölgemiz. Evet, bakın görüldüğü üzere şuradaki kırılım pek hoş olmamış. Yani bu direnç bölgesinde olduğumuz için dikkatli olalım arkadaşlar. Burası geçilmediği müddetçe yukarı yolculuk söz konusu olamaz. 4.72 direnci kırılırken hacime de bakıyoruz. Hacimde bir artış var ise burayı yukarı doğru katlayabilir arkadaşlar. Evet. Şimdilik bekleme modundayız Vakko'da. Evet. Silverline Endüstri. Evet. Bu arkadaş da dirençte takılı kalmış. Onun için 2.26'lar aşılmadığı müddetçe, 2.26 seviyesi üzerinde bir mum kapanışı olmadığı müddetçe bekleme modunda yer alıyoruz arkadaşlar. Özellikle RSI'yi bu noktadan takip ediyoruz. Burası da kırılırsa aşağı yönlü satışı yiyebiliriz. Buradaki 2.26 bizim direnç bölgemiz. Burası aşılırsa yukarı yönlü gider arkadaşlar.
Evet. Perkap. Daha önce buna bakmıştık ve demiştik ki bir onay hareketi söz konusu diye konuşmuştuk. Evet. Şimdi arkadaşlar burası bir onay hareketi ise 2.40 bantları bu hissenin yukarı yönlü epey bir primleme imkanı söz konusu. Çünkü burada bir fincan kulp oluşumunda söz konusu. 2.42, 2.40 stoplu takip ediyoruz arkadaşlar. Yani bu 2.40 bandının altına düşmediğimiz müddetçe bu hissede rahat olun. Evet. 2.40 altına düşmediğiniz müddetçe rahatınızı bozmayın, keyfinize bakın. Pkart <clears throat> o MACD indikatörü dehşet bir satış vermiş. Bakın RSI de aşağı doğru. Dikkat edin arkadaşlar. Sert bir düşüş yaşayabilirsiniz. Pekart'ta. Evet. Biraz önceki neydi? Perkap'tı. Bakınız Pekart'ta 977 aşılmalı ki yola devam edebilmeliyiz. Yani şimdilik sadece dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani bu hissede şu bölgede alan eyvallah güzel bir kazanç elde etmiştir. Ve bu noktalarda artık dikkat edilesi noktalar arkadaşlar. Evet. Çünkü indikatörler olumsuz duruyorlar. Pınarsu. Evet. Buradan yukarı doğru hareket devam edebilir arkadaşlar. Sanki şöyle toparlanıp yukarı uçmayı planlıyor gibi bir hali var. Ama önemli direnç bölgesindeyiz. Tabi buna da dikkat ediyoruz. Şöyle stop noktasını koyalım. Her zaman bizim için bu stoplar önemlidir arkadaşlar. Çünkü bu bir sıkışmanın olması burada. Kırılım eğer yukarı gelirse şu yukarı bakın şu boy kadar yukarıya atabilir. Şöyle baktığımız zaman 2, 17, 18 bu seviyeler eğer kırılırsa aşağı doğru satışı yer arkadaşlar. Yukarıda ise 2, 37, 2, 38'ler aşılırsa primlemesi güzel olabilir. Dikkatli bir şekilde takip edelim. Evet.
Petun, Pınar Et ve Ürün. Evet, bu Pınar'ın amma ürünü varmış. MACD indikatörümüz alımda oldukça güzel. Şimdi burada önemli yine bir direnç noktası karşımızda duruyor. Şöyle attığımız zaman arkadaşlar 9.27, 9.28 bu seviyelerin üzerine atabilirse olumlu. Aşağıda zaten stop noktamız net arkadaşlar. 8.48, 8.50 bantlarını stop kullanarak takip edebiliriz teknik anlamda. Evet. Şöyle 9.26 seviyeleri, 9.27 seviyeleri bizim için bir direnç, 8.48'lerde destek olarak karşımızda duruyor. Evet, Penguen Gıda. Yani şu direnç bölgesine kadar gelebilir arkadaşlar. 2.47 seviyelerine kadar gelebilir. Bunun için de en azından şu noktadan bir çizgi çizeriz. Burası kırılmadığı müddetçe devam. Yukarıda hedef noktası 2.45, 2.47'ler hedef olarak duruyor arkadaşlar. Penguen Gıda'da. İndikatörlerde bir bozulma var mı? İndikatörlerde gayet güzel. Evet. Pegio'ya bakıyoruz. 0.91-90 seviyeleri stoplu takip edebiliriz arkadaşlar. Yani şu noktalara gelebilirsek, şöyle baktığımız zaman ortalama 0.97-98 seviyeleri aşılabilirse olumlu. Ancak 0.90 bandının altı da riskli arkadaşlar. Avo'da bakalım. Evet, yine Eyfel Kulesi hissemiz. Yine bir fırsat noktası 1.43 seviyeleriymiş. Burası şimdilik aşılmış. Artık buradan ne olur? Onu da anlamak zor tabii ki arkadaşlar. Şu etapta direnç ve destek noktalarımız 1.98 bandı burada arkadaşlar bir direnç noktası. Hemen şu bölgeden atıyoruz. 1.98 direncimiz. Aşağıda ise 1.82 seviyeleri destek olarak takip edebiliriz. Evet, 1.82 1.98 bandında takip ediyoruz. AVOD da bu şekilde arkadaşlar. Yine net bir durum var. Ani inişler yapmaz ise 1.82 stoplu takip ediyoruz. 1.98 direnci aşılırsa da önü açık gözüküyor arkadaşlar. Evet, yatırım tavsiyesi olmadan hisselerimizin teknik analizine bakmış olduk. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.